Ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabahları güne nasıl başlamalıyız? Sabahları metabolizmanızı hızlandıracak 5 öneriden bahsetmek istiyorum. Kilo verme sürecinizi hızlandırmak ve sağlıklı sonuçlar elde edebilmek adına yapmanız gereken birinci davranış değişikliğimiz güne yeterince su içerek başlamak. Çünkü yeterli su tüketimi yapılan bilimsel çalışmalarda da görülüyor ki %25 oranında metabolizma hızımızı arttırıyor. Yani biz sabahları su içerek güne başladığımızda gün içerisinde daha fazla kalori açığı ortaya çıkartabiliyoruz. Bir de bu suyumuzun içerisine limon veya sirke eklediğimizde hem su tüketimimiz kolaylaşıyor hem de gün içerisindeki yağ yakımını ekstra desteklemiş oluyoruz. Özellikle de suyunuzun içerisine ekleyeceğiniz doğal elma sirkesi gün içerisinde yediğiniz yemeklerin midenizde daha uzun süre kalmasını sağlarken tokluk sürenizi uzatacak ve gereksiz kalori alımından sizi uzak tutacaktır. Aynı zamanda içtiğiniz suyun biraz soğuk olmasına da dikkat edebilirsiniz. Özellikle danışanlarımla konuştuğumda Tuğba Hanım soğuk suyu daha rahat içiyorum diyorlar. Su içmekte zorlanıyorsanız eğer siz de soğuk suyu içmeyi deneyebilirsiniz. Bu arada soğuk suyun sıcak suya göre termojenik etkisi birazcık daha yüksektir. Gün içerisinde içtiğimiz su sindirim sistemini desteklerken hem de hücresel enerji üretimini etkiliyor. Bu nedenle sabahları yeterli su içerek güne başlamayı ihmal etmeyin lütfen. 2. Doğal ışık ve güneşten faydalanmak. Sabahları uyandığınızda özellikle güneşten faydalanmaya çalışın. Sabahları uyandığınızda çıkacağınız bir yürüyüş sayesinde güneşten daha çok faydalanabilirsiniz. Güneş D vitamini sentezini arttırıyor. Yeterli D vitamini sentezi biliyoruz ki göbek bölgesinde daha kolay kilo vermemizi kolaylaştırıyor. Aynı zamanda yeterli güneş ışığı vücudumuzda sirkadyen ritmi düzenliyor. Kortizol dengeleniyor, melatonin normal seyrediyor. Yani bu hormonal dengenin sağlanması aslında metabolizmamızın çok daha hızlı çalışmasına ve daha kolay kilo vermemizi sağlıyor. Yeterli güneş ışığı vücudumuzda sirkadyen ritmi düzenliyor. Melatonin dengeleniyor, daha kortizon dengeleniyor, melatonin daha normal seyrediyor. Bu hormonal dengenin sağlanması da metabolizmanın daha hızlanmasına ve daha kolay kilo vermemizi sağlıyor. Sabahları metabolizmamızı hızlandıracak diğer bir etkense sabah aç karnına yürüyüşe çıkmak. Tüm gece boyunca aslında gece derin uykuda vücudumuz yağ yakmaya devam ediyor ve vücudumuzdaki glikojen depoları boşalıyor. Biz sabah aç karnına yürüyüşe çıktığımızda vücut enerji ihtiyacını depo yağlarını yakarak karşılamaya başlıyor. Bu yüzden de aslında sabahları aç karnına yapacağımız yürüyüş Daha fazla kalori açığı oluşturmamıza ve gün içerisinde saatlerce vücudumuzun yağ yakma sürecine devam etmesini sağlıyor. Biz sabahları yürüyüşe çıktığımızda öncelikle kortizol seviyeleri dengeleniyor. Gün içerisinde stres seviyemiz düşmüş oluyor. Aynı zamanda salgılanan serotonin ve endorfin hormonu sayesinde stres seviyeleri düşüyor, ruh halini iyileştiriyor. Çok daha verimli ve keyifli bir gün geçirmemizi sağlıyor. Sabahları spor yaptığımız için, bir emek sarf ettiğimiz, belirli bir zaman ayırdığımız için de gün içerisinde ayrıca yediklerimize ekstra dikkat etme ihtiyacı duyuyoruz. Bu nedenle siz de sabahları kendiniz için daha hızlı sonuç alabilmek, metabolizmanızı iyileştirmek, hızlandırmak için aç karnına yürüyüşe çıkabilirsiniz. Sabahları aç karnına 15-20 dakika boyunca yapılan yürüyüşler, HIIT antrenmanlar metabolizma hızını saatlerce yüksek tutuyor. Eğer aç karnına yürüyüşe çıkma imkanınız olmuyorsa evde de YouTube'dan bölgesel problemlerinize uygun yapabileceğiniz birçok egzersize ulaşabilirsiniz. Lütfen hava kötüyse veya dışarıda bir yürüyüş alanınız, spor alanınız yoksa bu vakti evde değerlendirin. Sabahları metabolizmanızın hızlanmasını sağlayacak dördüncü önerim ise sabah güne iyi başlama. Gece uykusu çok önemli. Uyuduğunuz zaman aralığı, uyuduğunuz saatler ve derin uykuda geçen süre oldukça önemli. Çünkü vücudumuz gece derin uykuda yağ yakmaya devam ediyor. Gece derin uykuda açlık tokluk hormon salınımları oluyor. Ancak biz bu derin uykuya geçemiyorsak, uyku kalitemiz çok kötüyse, sürekli uyanıyorsak maalesef tokluk hormon salınımı yeterince olmuyor ve ertesi gün daha fazla yemek yeme ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü kendimizi daha düşük enerjili hissediyoruz, daha halsiz hissediyoruz, anlık enerjimizi yükseltebilecek karbonhidratlı gıdalara yöneliyoruz. Lütfen bunun olmaması için gün içerisinde hem kendimizi daha zinde ve iyi hissetmek, hem vücudumuzun hormon salınımına destek olabilmek adına lütfen belirli saatlerde uyuyun. Özellikle akşam 11 ile sabah 7 arasındaki o 8 saatlik uyku süreci çok önemli. Lütfen siz de bu 8 saati verimli geçirmeye çalışın. Ben gece 3'te uyuyorum, sabah 12'de kalkıyorum, nasılsa 9-10 saat uyuyorum gibi düşünmeyin. Çünkü belirttiğim gibi gece derin uykuda hormonal salınım gerçekleşiyor. Vücut kendini yeniliyor, onarıyor, organlarımız dinleniyor, sindirim sistemimiz dinleniyor. Siz de vücudunuza lütfen iyi bakın ve uyku kalitenize özen gösterin. Yani biz yeni bir güne zinde ve iyi bir şekilde başlamak istiyorsak bir gün önceki uyku kalitemizin önemli olduğunu unutmayın. Gece uykuya dalışta sorun yaşıyorsanız ise saat 4'ten sonra, 5'ten sonra kafein almamaya dikkat edin. Özellikle akşam geç saatlerde yeşil çay, siyah çay, kahve, beyaz çay gibi kafein içeriği yüksek olan çayları tüketmeyin. Daha çok melisa, papatya gibi kasları gevşeten ve uykuya geçişinizi kolaylaştıracak çaylar içmeye özen gösterin. Bu sayede uyku kaliteniz çok daha yüksek olacaktır. Ve uyumaya yakın saatlerde lütfen bir şeyler yememeye çalışın. Mideniz dolu olmasın. Çünkü mide dolu olduğunda da uykuya geçiş zorlaşıyor.
Ve uyku kaliteniz çok düşüyor. Ve akşamları belirli bir saatten sonra yemek yememeye özen gösterelim lütfen. Çünkü dolu bir mide uykuya geçişinizi zorlaştırıyor ve uyku kalitenizi tamamen bozuyor. Bu nedenle akşam 7'den sonra bir şey yememeye ve yatağa gitmeden 2 saat öncesinde ise sıvı almamaya dikkat edin. Çok su içerseniz eğer uykuya yakın saatlerde gece boyunca idrara kalkacaksınız. Bu da maalesef uyku kalitenizin bozulmasına sebep olacaktır. Sabahları metabolizmamızı hızlandıracak diğer bir faktör ise yeşil çay ve kahve tüketimiyle termogenezi arttırmak. Yeşil çaydaki kateşinler ile kahvedeki kafein termogenezi arttırıyor. Yapılan bilimsel araştırmalar kafein alımının metabolizmayı %3 ile 11 oranında arttırdığını gösteriyor. Bu nedenle gün içerisinde kahve ve yeşil çay tüketimine lütfen dikkat edin. Özellikle yeşil çayınızın içerisine çubuk tarçın, limon ve karanfil ekleyerek iştah kontrolünüzü de kolaylaştırabilirsiniz. Kahve içerken ise, filtre kahve yaparken ise filtre kahvenin beklediği o cam fanusun içerisine bir tane çubuk tarçın ekleyebilirsiniz. Çubuk tarçın iştah yönetimini kolaylaştırıyor. Kahve ise kafein içeriği sayesinde metabolizmanızı destekleyecek. Bunları çok geç saatlerde olmamak koşuluyla gün içerisinde içmeye çalışın. Kahvenin ödem tutucu özelliğinden dolayı günde 3 fincandan fazla içmemeye çalışın. Çünkü 3 fincandan fazla içtiğiniz kahve dokular arasında ödem oluşmasına sebep olurken aynı zamanda çarpıntı ve anksiyetenizi de tetikleyebilir. Yeşil çay da bazı kişilerde tansiyon düzensizliğine sebep olabiliyor. Bu nedenle günde 2 maksimum 3 fincandan fazla içmemeye özen gösterin. Yeşil çayı eğer rahat tolere edemiyorsanız beyaz çay gibi kafein oranı yüksek diğer çaylara da yönelebilirsiniz. Evet, bugün sizlere sabahları uyandığınızda metabolizmanızı hızlandırabilmek adına neler yapmanız gerektiğinden değindim. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.